Sindi Miniş TV. Hepiniz Sindi Miniş TV kanalına hoş geldiniz. Ben bu kanalın yapımcısı Cindy. Aslında gerçek adım Cindy değil fakat gerçek adımı öğrenmek istiyorsanız bu videoya 50 like atmanız gerekiyor. Bence yapabilirsiniz. Beni tanımıyorsunuz ama adımı merak edin bence. <laughs> Neyse, şimdi videomuza geçelim. Benim asistanım olan Şekerleme benim videolarımı sunacak. Şimdi sözü artık Şekerlemeye bırakayım. Değil mi? Şekerleme. Efendim. Hadi. Heh. Hepinize merhabalar. Şekerleme, birazcık kayar mısın sola? Seni sağına. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cindy'nin asistanıyım. Videoları ben sunacağım. Adım Şekerleme. <laughs> Şekerleme <laughs> hadi. Tamam. Bu videomuzda minişler alışverişe gidecek. Minişler alışverişte. Hepinize iyi seyirler. <gasps> Bugün alışveriş günü. Bakayım ablam uyanmış mı? Ah! Düştüm ya. Abla. Abla. Efendim. Abla uyansana. Efendim. Abla uyan. Efendim böğürtlen. Ne oldu? Niye uyandırıyorsun beni ayrıca? Üf, yeni uykudan uyandım. Allah'ım. Böğürtlen kalk kalk. Heh, kızarsın diye şey yapmıştım. Ne kızacağım böğürtlen ya? Hadi ne söyleyeceğini söyle. Abla <laughs> bugün alışveriş günü. <gasps> Doğru. Çabuk koş anneme. Tamam. Abla kalk. Ya ayağıma takılıp duruyorsun, ne yapayım? Koş koş koş. Acele et. Allah Allah, annem yok ya. Telefonla bir arayayım. Telefonum nerede? Şurada arayayım bir saniye. Abla! Annem yok. Ben de onu arıyorum ya. Alo anne, neredesin? Kızlar hadi kapıya çıkın. Kapıda sizi bekliyorum. Anne bir insan haber verir. Ödümüz patladı. Tamam hadi kapat. Hadi bay bay. Kardeşim gel gel. Böğürtlen. Annem kapıda arabada bizi bekliyormuş. Aa, tamam geliyorum hemen. Hadi gidelim. Geldik anne, geliyoruz. Geldik. Nerede kaldınız kızlar? Sizi bekliyorum. <laughs> Anne birazcık hazırlanmamız zor oldu. Biraz haber verseydin bu kadar uzun sürmezdi. Neyse hadi gidelim.
Heh, geldik sonunda. Evet, oley. Sen kardeşine yapacağını biliyorsun, evde konuşmuştuk. Tamam anne, tamam. Dur şimdi 5 saniye. Şuradan hemen sepet alalım. Al sen şu küçüğü. Şu küçüğü de şuraya koyalım. Ben de bu büyüğü alayım. Kardeşim gel bakayım buraya. Heh. Ya ne yapıyorsun abla? Seninle biz böyle gezeceğiz. Ya abla. <laughs> Anne ya bunu mu dedin gerçekten? Evet, bunu dedim tatlım. Kurabiye falan alayım mı, ister misiniz? Yersiniz. Dur anne, geliyoruz hemen. Heh. Bakayım. Bakın çok güzel kurabiyeler var. İster misiniz? Olur anne. Koyalım hemen. Anne makaron makaron. Ay sepetten bile bir şeyler istiyorsun kızım ya. Dur alayım dur. Aa, bu kurabiyeler tekrar gelmiş. Bak şekerleme. Kesin alıyorum. Aynen anne, bayağıdır gelmiyorlardı. Şimdi sebze reyonu. Anne şurada oyun yeri var. Ben kardeşimle oraya gidiyorum. Tamam kızım. Gel bakayım buradan. Havuç alalım. Balık salatalar da çok güzel oluyor. Çok da yukarı koymuşlar. Tabii ki de Hindistan cevizi. Yumurta da bitmişti. Yoğurt alayım dur. Tabii ki çilekli almayacağım. Ama kızlar da yiyor. Çilekliden de alayım. Sade yoğurt da alayım. Ah. Şimdi bu tarafa geri dönelim. Süt. Yağsız inek sütü tamam. Su alalım 2 tane hemen. Ben meyve suyu alayım kızlara. Üzüm suyu sevmiyorlar. Portakal suyu alayım. Asitli içecek. İçmelerine gerek yok yani. Gerek yok. Ha, patlamış mısır.
Patlamış mısır alabilirim. Koydum. Başka bir şey gerek yok. Ha, pamuk şeker kızlar çok sever. Hemen alayım bir tane. Hatta ikisini de alayım. Of, bu kadar yeter ya. Bayağı koydum bile. Şimdi kasaya gideyim. Ay, pamuk şeker düştü. Bak, kızları çağırayım. Kızlar! Kızlar! Şekerleme, böğürtlen neredesiniz? Geldik anne, geldik. Heh, oyun yerinde. Gelin hadi ya. Bekleyelim. Merhaba, kasaya bakan birisi yok mu? Merhaba, kasaya bakan var mı? Merhaba, alo. Merhabalar. Heh, merhabalar, merhabalar. Ben Kerto. Kerto mu? Gerçekten duyduğum en garip isim. Şöyle, aslında ben bir yani dinozora da benziyorum aslında. Yurt dışında bana başka bir şey diyorlar. Yani bayağı garip. Ama annemler beni kertenkeleye benzettiği için Kerto koymuşlar ismimi. Neyse, buraları karıştırmayalım. Buyurun hanımefendi, siz niçin gelmiştiniz? Ürünleri kasadan geçirecektim. Tabii ben alayım şunları, buraya alabilir miyim? Tabii buyurun. Şu pamuk şeker de var. Kızım kalk yerden. Tamam kalktım anne. Tamam. Ne kadar bizim borcumuz? Toplam 250 miniş lirası. Tamam. Kızım çantamı getirir misin? Çantan nerede anne? Aa, arabada kaldı. Çabuk getirsene. Tamam anne, gidiyorum getirmeye. Heh, geldim anne, geldim. Ah. 250 demiştiniz değil mi? Baktım da şimdi az önce numaranızı söylemiştiniz. 50 TL indiriminiz var. 200 TL verseniz yeter. Heh. Buyurun, bu da tam 200 TL'ymiş. Buyurun. Tamam. Ben bunun için size karton vereceğim. Poşetler vermiyoruz. Yüklü alışverişlerde karton veriyoruz. Tamam, olur. Şöyle ben sizin için koyacağım pakete.
Evet, bir saniye, ben hemen bir tane daha getireyim. Getirdim. Buyurun. Hayırlı işler. Görüşmek üzere. Evet, bu videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.